Konakta en sevdiğim köşem diyeyim. Aslında anlatmaya çok da gerek yok diye düşünüyorum. Şöyle bakarsanız Karadeniz'in muhteşem dağları, o yeşilin her tonu, aşağıda muhteşem bir dere. Kendimi büyük bir tablonun içinde hissediyorum burada otururken.
En çok sevdiğim köşe burası. Burada hem yalnızlığımı hissediyorum hem de çok güzel bir manzara var. Çok güzel bir yerdeyim. Evimde gibi hissediyorum. Bana mutluluk veriyor burası.
Maçari Konağı'nda en sevdiğim köşe, en sevdiğim yer burası. Çünkü burası bu derinliği, yeşilliği, dağlar, derenin hiç durmadan sürekli yedi yirmi dört akması, kendimi doğanın içerisinde, doğa sanki bize bir yer açmış, bizi de yanına almış. Çok böyle doğayla iç içeymişiz gibi, barışığız gibi hissettiriyor. O yüzden buradan çok keyif alıyorum ve bana kendimi güçlü hissettiriyor burası.
Maçari Konağı'nda en sevdiğim köşem burası. Gördüğünüz gibi manzara çok güzel. Kahvemi yudumlamak istediğimde, ezberime bakmak istediğimde, kafamı dinlemek istediğimde buraya geliyorum.
Ben Maçari Konağı'nda en çok burayı seviyorum, bu köşeyi. Çünkü ısınıyorum. <laughs> Ateşe bakmaktan keyif alıyorum. Sadece benim değil, bir sürü insanın keyif aldığı bir şey burada. Sakinleştiğimiz, ısındığımız, kendimize geldiğimiz bir yer.